Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Batuhan Çakmak. Borsada Nasıl Zengin Olunur bölüm 3'te sizlerleyiz arkadaşlar. Instagram'dan yazıyorsunuz, Twitter'dan, YouTube yorumları yazıyorsunuz. Seriyi beğendiğinizi ve devamının hızlı gelmesini istediğinizi söylüyorsunuz. Ben de çok istiyorum hızlı bir şekilde çekip sizlerle paylaşmak. Fakat eğer beni takip ediyorsanız Instagram'dan ne kadar yoğun bir hayat yaşadığımı bilirsiniz. Çok çalışıyorum. Kalan zamanda da tabii doğal olaraktan sosyal hayatıma vakit ayırıyorum. Bu sebepten uygun olduğum zaman da videoyu çekmeye çalışıyorum. Benim için videoyu çekeceğim zaman da örnek veriyorum, şu an 1 saatlik bir uygunluk buldum. Bugün bu videoyu çekip sizlerle akşamına paylaşmaya çalışacağım veya en geç yarın paylaşacağım. Yani aslında anlık çekip paylaşım yapıyorum. Bu yüzden videolar aksayabiliyor. Her hafta bir video atmaya çalışıyorum ama bir hafta pazartesi günü olurken bir hafta perşembe günü olabilir. Mümkün olduğunca da videoları dolu dolu yapmaya çalışıyorum. Şimdi size birkaç şey söyleyeceğim. Siz de hani bu kısmı dinleyerek bana fikirlerde bulunabilirseniz sevinirim. Öncelikle videolarımız artık daha karmaşık hale geliyor. Çünkü borsanın ilk giriş bölümünde nasıl hesap açacağımızı, nasıl hisse alacağımızı, ne kadar kalabileceğimizi vesaire konuştuk ettik ama artık daha komplike, daha finansal terimlerin içeri girdiği, daha fazla düşünmemizi ve odaklanmamızı gerektiren işlemler alacağız, portföyler hazırlayacağız. Bu sebepten bu bölümden itibaren videolar biraz daha zor anlaşılabilir olabilir. Biraz daha dikkatli dinlemeniz, belki bazı yerleri iki kere dinlemeniz gerekebilir. Elimden geldiğince düzgün, sakin, tane tane anlatıp sizin anlayacağınız şekilde, size aktarabileceğim şekilde anlatmaya çalışacağım. Çünkü burada sizlerin bu konuda yeni olduğunu ve çoğunuzun bilgisinin çok az olduğunu, yani borsa hakkında bilgisinin çok az olduğunu biliyorum. Bu sebepten tane tane dikkatli bir şekilde kelimelerimi seçerek anlatmaya çalışıyorum. Bu şekilde de anlatmaya devam edeceğim. Bu yüzden sizden de şunu istiyorum. Eğer anlamadığınız bir yer olursa veya atladığımızı düşündüğünüz bir şey varsa, bugüne kadar geldiğimizde ya abi şunu anlatmadın, buna da değinir misin diye söylediğiniz bir şey varsa lütfen yorumlara yazın. Bundan sonraki videoda veya videolarda bu sorduğunuz soruları da eklemeye, onlara da cevap vermeye çalışayım. Şimdi bugünkü videomuzun konusu, birkaç konumuz var tabii her zaman olduğu gibi. Borsa çok yükseldi, buradan girilir mi? Hiç bilgisi olmayan biri nasıl bir yol izlemeli? Teknik ve temel analiz nedir? Nasıl öğrenilir? Başlangıç sermayesi ne kadar olmalı? Kısa vade trade mi yoksa uzun vade yatırım mı yapılmalı? Yatırım disiplini geliştirme ve psikolojiyi yönetme. Akıllı para nedir? Nasıl takip edilir? Bunlar dışında bir de geçen hafta yarım bıraktığımız bir hisse seçimi konusunda sizlere destek olup bugün ilk yatırımınızı yapmaya sağlamayı planlıyorum. Yani ilk yatırımınızı kendi iradenizle tabii ki yapmanızı sağlamayı planlıyorum. Yani bu videonun aslında bir diğer amacı da bu olduğu için bugünden bu işlemlere başlayacağız. Ve belki zarar edeceğiz, belki kar edeceğiz. Bu yüzden en başında belirtmek istiyorum. Bu videoda gösterdiğim işlemler, aldığım hisseler, betimlediğim hisseler, videoyu size aktarmak için kullandığım, dile getirdiğim hisse isimleri yatırım tavsiyesi değildir. Herhangi bir kazanç veya kayıp yaşamanız durumunda sorumluluk kabul etmiyorum. Lütfen bunu da bilin arkadaşlar. Tabii ilk konumuzdan direkt olarak başlayalım. Zaten çok uzun bir giriş bölümü oldu. Borsa çok yükseldi. Buradan girilir mi? Arkadaşlar öncelikle bizim borsamız yaklaşık 10 senedir, hatta 13 senedir dolar zirvesinden düşmekte. Yani biz yaklaşık 510 dolar gibi bir endeksimiz, yani bir BIST 100 endeksi, yani borsanın Piyasa değeri en yüksek 100 şirketinin bulunduğu endeks, bunun toplamına endeks deniyor. Bizim bir adet endeksimiz yaklaşık şu an borsada 7300 puan civarında. Bunun dolar karşılığı ise yaklaşık 250 dolar. Bizim dolar zirvemiz 2009 yılında, 2012 yılında pardon, 2012 yılında 510 dolar iken şu an 250 dolar. Yani aslında bizim şirketlerimiz sanki 2012 yılından beri hiç çalışmamış gibi fiyatlanıyorlar borsada. Sizin gördüğünüz borsanın yükseliş, yani 7300 puanla bugün rekor seviyede borsa. Gördüğünüz karşılık Türk lirası cinsinden karşılığı olduğu için evet, borsa size çok yükselmiş gibi gelebilir. Ama borsamızda bulunan birçok şirket dolar fiyatlaması olarak çok geride kalmış durumda. Evet, Türk Hava Yolları mesela dolar olarak zirvede bulunuyor. Çünkü Türk Hava Yolları dolar ile para kazanan bir şirket. Ama bunun gibi Türk Hava Yolları gibi mesela Ford gibi, Ford da döviz kazanan bir şirket ağırlıklı olarak. Bu şirketler evet dolar yükselişini yakaladı. Ama bunu yakalayamayan şirketlerimiz var. O yüzden bizim borsamız pahalı bir borsa değil. Aksine dünya geneline bakıldığında ucuz borsa ve çok fazla ucuz şirketimiz var. Çok fazla ucuz hisse senedimiz var. Bu sebepten borsamız yükseldi, işte buradan alım yapılır mı diye düşünmeyin. Zaten biz ne dedik? Siz yatırımcısınız. Siz trader değilsiniz. O yüzden sizin alım yapacağınız seviye önemli değil. Önemli olan sizin alım yapmaya devam edebilmeniz arkadaşlar. Bu yüzden borsaya buradan girilir mi? Evet, borsaya her gün, her seviyeden, her yerden girilir. Borsalarda düşüş görmek de normaldir. Yani siz aldıktan sonra hisse senediniz %5, %10, %20 değer kaybedebilir. Fakat %20 değer kaybettiğinde siz gelecek ay içeriye bir miktar daha para aktarabilirseniz, tasarrufunuzu bir miktar daha arttırabilirseniz %20 aşağıdan hissenize ortalama yapmış daha fazla hisse senedine sahip olmuş olacaksınız. Bunu da aslında birazdan açıklayacağım size, yani nasıl bir yatırım yapılmalı şeklinde. O yüzden orada daha net bir cevap vereceğim. Ama dediğim gibi borsaya her seviyeden, her yerden giriş yapılabilir. Hiç bilgisi olmayan biri nasıl bir yol izlemeli? Hiç bilginiz yoksa bile zaten ilk iki bölümü izleyerek şu ana kadar hesap açmış ve bir hisseyi nasıl alıp satacağınızı biliyorsunuz. Yani aslında artık bir miktar bilginiz var. Ama hisseyi nasıl seçeceğinizi bilmiyorsunuz. Burada karşınıza iki yol çıkıyor arkadaşlar. Buna ayıracak zamanınız varsa bir eğitim alabilirsiniz. Tabii buna ayıracak zamanınız ve paranız varsa bir eğitim alabilirsiniz. Teknik analiz eğitimi ve temel analiz eğitimi alabilirsiniz. Bu teknik analiz ve temel analiz nedir? Birazdan değineceğiz zaten. Bu eğitimi alamıyorsanız, bu eğitimi alamadığınız bir senaryoda ne yapabilirsiniz? Bundan bir önceki videoda söylediğim gibi geleceği düşünüp bundan 5 yıl sonra ne popüler oluru düşünüp ona göre bir adım atıp 5 yıl sonra örnek veriyorum bence yenilenebilir enerjiler popüler olur. Çünkü dünyamız bir küresel ısınmanın eşiğinde, insanlar doğal yani kendini yenileyebilen kaynaklar kullanarak bu bozulmayı engellemeye çalışıyorlar. Bu yüzden bence yenilenebilir enerji ve su sıkıntısı olacağını düşünüyorum ben artan nüfus sebebiyle. Su işi yapan, su kaynağı bulunan yatırım şirketleri ya da bu alanda yatırım yapan şirketler tercih edilebilir. Bunları nasıl araştırabilirsiniz? Google'dan. Google'a yazıp bunları, bu alanda yatırım yapan şirketleri ve bunların borsaya kote olup olmadığını, yani borsada işlem görüp görmediğini bakıp o şirketlerden istediğiniz şekilde yatırım yapabilirsiniz. Hiçbir bilginiz yoksa bile bu şekilde işlem yapabilirsiniz. Yani geleceği düşüneceksiniz ve buna göre yatırım yapacak bir portföy oluşturacaksınız. Bunun başka bir alternatifi yok. Geçtiğimiz bir videoda dediğim gibi bulunduğunuz aracı kurumların ve bankaların Portföy önerileri oluyor. Ya diyor ki biz bu portföylerde potansiyel görüyoruz. Bir sene boyunca bunlara yatırım yapabilirsiniz diyorlar. Bir de fonlar var. Fonlara başka bir videoda değiniriz ama dediğim gibi genel olarak bu şekilde yatırım yapmak zorundasınız. Eğer teknik analiz ve temel analiz bilmiyorsanız, ki bunda da yanlış bir şey yok. Birçok yatırımcı neyin popüler olacağını düşünerek gelecekte o işlemlere yatırım yapıyorlar ki zaten yatırımın amacı budur. Biz yatırım yapıyoruz. Yani gelecekte bir kazanç elde etmek için bir miktar para bağlıyoruz. O yüzden burada amaç geleceği tahmin etmek, ileride neyin popüler olacağını düşünerek hareket etmek. Böylece yatırımlarınızı bir teknik analiz veya temel analiz bilginiz olmasa bile başlayabilir ve devam ettirebilirsiniz. Tabii siz daha işi bir tık profesyonel hale getirmek istiyorsunuz. Teknik analiz ve temel analiz öğrenip ya da ikisini birlikte öğrenip buradan yatırım yapmak istiyorsunuz. Yatırımlarınızı şekillendirmek istiyorsunuz. Öncelikle teknik analiz ve temel analiz bir günde, bir haftada veya bir ayda öğrenebileceğiniz bir şey değil. Bir kişiden eğitim alsanız ve bu eğitim 8 saat sürse bile bunu tecrübe etmeniz en az benim hesaplamama göre bir sene sürecek ki buna ciddi vakit ayırdığınız sürede. Çünkü aldığınız eğitimde size gösterilen bir analiz şeklinin çalışmadığını da göreceksiniz belli durumlarda ve bunun için bir risk yönetimi öğrenmeniz gerekecek. Aslında teknik analizi veya temel analizi öğrenmek yetmiyor. Bir de risk yönetimi gerekiyor. Peki teknik analiz nedir? Teknik analiz borsada oluşan şekillere bakarak veya fiyat hareketlerine bakarak gelecekte oluşabilecek hareketi, yani hareketin yönünü tahmin etmenizi ve bu alanda yatırım yapmanızı sağlayan analiz metodudur. Yani sizin çok teknik analiz yöntemlerinin en çok bilinen formasyonları mesela omuz baş omuzdur veya başka üçgen formasyonlarıdır, wedge formasyonlarıdır, Fibonacci'lerdir. Bunlar teknik analiz formasyonlarıdır, yani chart paternlerdir. Bunlar kendi aralarında da bölünüyor tabii ama chart pattern dediğimiz olay şekillere bakarak analiz yapma. Yani diyelim ki siz bir üçgen şekli gördünüz. Size eğitim verilirken bundan önce borsada yıllar yıllar boyu üçgen olduktan sonra fiyat nasıl hareket etmiş, teknik analizde size bunu öğretiyorlar. Siz de gidip piyasayı araştırmaya başlıyorsunuz. Bütün hisselere bakıyorsunuz. Bir üçgen gördüğünüzde aldığınız eğitim size ne demişti? Üçgen varsa bu fiyat işte üçgenin belirli bir yerini geçerse yükselmeye devam eder şeklinde bir eğitim aldığınız için üçgeni gördüğünüz zaman o yukarıya hareket etmesini beklersiniz. Üçgenin üstüne çıktığınız zaman da alırsınız. Ve teknik analize göre belirlediğiniz hedeflerden satış yaparsınız veya stop seviyeleri, yani zarar durdur seviyelerimiz vardır bizim teknik analizde. Ona göre de stop olursunuz. Bu teknik analizdir. Teknik analizin %100 çalışacak diye bir kaidesi yoktur. Benim bildiğim üçgenle başka bir yatırımcının, başka bir eğitmenin öğrettiği üçgen farklı olabilir. Bu üçgenleri analiz ederkenki kullandığı metotlar farklı olabilir. Doğal olaraktan analizlerindeki başarı oranları farklı olabilir. Örneğin ben kendim Tradingview hesabımı takip ediyorsanız veya Twitter'dan beni takip ediyorsunuz görebilirsiniz. %95 başarı oranıyla işlem yapıyorum. Yani benim yaptığım her 100 işlemden 95'i belirttiğim hedefe stop olmadan gidiyor.
Geri kalan %5'i de hedefe zaten gidiyor her şekilde. Çünkü neden gidiyor? Borsa dediğimiz şey uzun vadede hedefe ulaşır her zaman. Ama o hedefe ulaşması 3 ay mı sürer, 5 yıl mı sürer bunu bilemiyoruz. Bunun için zamansallık analizleri var. Bunu da kullanabilirsiniz ki ben kullanıyorum. O yüzden benim analizlerim genelde maksimum 3 ila 12 ay arasında hedeflerine ulaşır. Ama sonuç olarak %5'te stop olduğum, yani zarar kes yapmak durumunda kaldığım analizim mevcut. Ama %95 başarı. Siz 100 liranız varsa bunu 100'e bölüp 95 lirasını bir yere, 5 lirasını bir yere yatırdığınız zaman 95 liralık kısımdan kar ettiğinizde doğal olarak paranızı kazanmış oluyorsunuz. Peki benim bunu yapmam ne kadar süre aldı? Bir teknik analistim ben. Ne kadar sürede bu seviyeye ulaştım? Yaklaşık arkadaşlar 7 senemi aldı benim. İlk bir sene eğitimimi öğrendim. Devamında 3 sene bunu tecrübe ettim. Piyasada işlem yaptım, zarar ettim, bir şeyin yanlış olduğunu vesaire gördüm. Derken 7. seneye girdiğimde artık, daha doğrusu 5. senemin sonunda profesyonel bir yatırımcıydım. Profesyonel olarak kullandığım eğitimi nasıl kullanabileceğimi anlamış ve kavramıştım. Buna göre de işlem yapmaya başladım. Bu teknik analiz tarafı. Detayları çok uzun. Yani bir teknik analiz eğitimimi almak istiyorsanız, merak ediyorsanız benim şu an izlediğiniz YouTube kanalımda, sayfamda oynatma listelerine girerseniz orada başlangıç seviye bir teknik analiz eğitimi var. Ve aslında bu eğitimi izlerseniz düzgün bir şekilde başlangıç seviye teknik analiz eğitimi sizin para kazanmanız için yeterli bir eğitim. Yaklaşık 6-7 saat kadar bir eğitim olması lazım. Normalde 30-35 saat eğitimler veriyorlar insanlar, bunlarla övünüyorlar. Bu kadar kafa karıştırıcı olmaya gerek yok. Biz zaten yakın zamanda canlı, yüz yüze de şehirlerde, otellerde de teknik analiz eğitimi vermeye başlayacağız. Belki o zaman bir araya gelir bunların eğitimlerini size veririz. Genelde ücretli oluyorlar bütün eğitim serileri. Benim de YouTube'daki ücretsiz eğitimim dışında bir de kendi şirketimin sitesinde ücretli sattığım bir eğitim var. Yani bu eğitimler zaman ayırıp emeklerle yapıldığı için doğal olarak ücretli satılıyorlar arkadaşlar. Bu gayet normal bir şey. Teknik analiz, yani YouTube'da bulduğunuz veya başka bir yerde bulduğunuz ücretsiz eğitimlerden bir şeyler öğrenebilir misiniz? Kesinlikle öğrenebilirsiniz. Ve eğitimlerin de çeşitleri ve yani bir sürü var. Hangisini seçeceğinizi de piyasadaki eğitimleri bilmediğim için bilmiyorum. Kendi eğitimimi önerir miyim? YouTube'daki ücretsiz eğitim serisini izlemeniz eğer profesyonel bir yatırımcı olmak istemiyorsanız size yeterli olacaktır. Ama profesyonel olacağım diyorsanız şirketim sitesindeki eğitimi tabii ki öneririm. Bir de temel analiz var arkadaşlar. Temel analiz sizin şirketlerin bilançolarını okuyup gelecekte elde edebilecekleri bilançoyu tahmin edip ya da hesaplayıp işlem yapmanız, yani o şirkete yatırım yapmanızı sağlayan analiz yöntemidir. Bu daha çok sözeldir. Çünkü şirketlerin bilançosunu okursun, yine rakamlarla işlem yaparsın ama okuma vardır burada. Geometrik şekiller yoktur. Birazcık da kitaptan bilgi okumaya benzer. Temel analiz yöntemi daha çok uzun vade yatırımcılar için kullanılır. Çünkü trade dediğimiz olayı 5 dakikalık, 10 dakikalık, 1 dakikalık grafiklerde dahi yapabilirken bilanço dediğimiz olaylar 3 ayda bir geldiği için sizin yapacağınız temel analiz metodu da en az sizi 3, 4 ay, 5 ay boyunca işlem yapmak zorunda bırakacak bir analiz metodudur. Ama tabii ki bazen şöyle bir şey oluyor. Temel analiz yapıyorsunuz bir hisseye ve diyorsunuz ki ya bu hisse çok ucuz. Bir anda fark ediyorsunuz ve o hisseye yatırım yapıyorsunuz. Bir anda yükselmeye başlıyor. Böyle bir duruma da denk gelebilirsiniz. Yani temel analiz aslında kitapta bir hissenin ne kadar ucuz veya ucuz mu pahalı mı olduğunuzu hesaplamaya sağlayan analiz metodu. Trade ise daha çok matematiksel olarak bu hissenin ne zaman gideceği, nereye kadar gideceği, hangi seviyede çıkmam gerekir, Sorularına cevap veren analiz metodudur. Hangisini önerirsin derseniz ben teknikçiyim. Hiçbir zaman temelci olmadım ama temel analiz yapmayı da biliyorum. Hatta bunun için kullandığımız bir algoritmamız bile var. O yüzden iki yöntemi de öğrenebilirsiniz. Sizin için hangisi uygunsa onu öğrenebilirsiniz. Uzun vade yatırımcıysanız temel analiz eğitimini ilk alabilirsiniz. Benim bir temel analiz eğitimim yok. Ama yine dediğim gibi YouTube ücretsiz seride verdiğim bir temel analiz yöntemi de var. Onu da izleyebilirsiniz YouTube videolarından. Burada karar tamamen size kalmış. Temel analiz eğitimi de aynı şekilde teknik analiz gibi birçok eğitmen var. Birçok farklı yöntem var. İnsanların kendilerine göre hazırladıkları, yani kendi tecrübelerine göre hazırladıkları analiz metotları bile var. O yüzden eğitmenden eğitmene değişiyor. Bu konuda siz de araştırmanızı yapıp istediğiniz eğitimi tercih edebilirsiniz. Borsada başlangıç sermayesi ne kadar olmalı? Şimdi diyelim sizin bugün elinizde 1000 lira varsa ve siz gelecek ayda buraya 1000 lira ekleyebilecekseniz başlangıç sermayesi 1000 lira olabilir. Sizin elinizde 20 bin lira varsa gelecek ayda buraya 20 bin lira ekleyeceksiniz. Başlangıç sermayesi yine 20 bin lira olabilir. Başlangıç sermayesi sizin gelecek ay, bundan bir ay sonra içeriye ekleyebileceğiniz para kadar olabilir. Peki maksimum sermaye ne kadar olmalıdır? Eğer ihtiyacınız olmayan bir paraysa ve borsaya uzun vade yatırım yapmayı düşünüyorsanız 1 milyon da olur, 100 milyon da olur. Burası tamamen size ve sabrınıza kalmış bir şey. Borsada doğru hazırladığınız bir portföye 100 milyon lira yatırırsanız ve sabrederseniz bir süre o portföyden ciddi oranda para kazanabilirsiniz. Mutlaka geri çekilecektir. Bir gün kalktığınızda 100 milyonu 80 milyona düşmüş olabilir. 75 milyona düşmüş olabilir. Ama eğer hisselerinizi doğru analiz ettiyseniz ve bu portföye güveniyorsanız ve paraya ihtiyacınız yoksa, çünkü o paraya ihtiyacınız olmamalı ki 75 milyona düştüğünde çekmek zorunda kalmayın. O fiyat yükselecek ve sizin hedeflerinize gidecektir. O yüzden borsaya bir başlangıç sermayesi ne kadar olmalı diye bir soru yok. İstediğiniz kadar parayla başlayabilirsiniz. Önemli olan soru şu. Bu paraya yakın zamanda ihtiyacınız olacak mı, olmayacak mı? O yüzden bir önceki videoda dediğim gibi borsadan kısa sürede zengin olmak mümkündür. Ama çok büyük riskler içerir. Bütün paranızı kaybetmenize de sebep olabilir. Borsadaki en iyi yatırım yöntemi uzun vade yatırımdır ve sürekli yatırımdır. Yani sizin sürekli içeriye para aktardığınız bir yatırımdır. Bunu nasıl yapmanız gerektiğini birinci bölümde ve bundan önceki çektiğim podcastlerde belirttim. Sizin kendinize bir gelir yöntemi oluşturmanız gerekiyor. Benim elimde 1000 lira var. Ben bunu borsaya yatırayım. 10 yıl sonra 10 bin lira olsun. 10 gün sonra 10 bin lira olsun. Böyle bir şey yok. Bu bir kumardır. Bunun gerçeklik ve kesinliği yoktur. O yüzden sürekli içeriye bir miktar para aktarmaya, yatırımınızı içerideki portföyünüzü büyütmeye devam etmeniz gerekiyor. Yani sürekli bir hisseyi satın almaya devam etmek sizin için daha faydalı ve daha getirisi yüksek bir kazanç modeli oluşturacaktır. Şimdi bunun dışında şöyle bir durum olabilir. Diyelim ki siz bir öğrencisinizdir. İçeriye 100 lira 100 lira, 200 lira 200 lira atıyorsunuzdur. Yine burada bir sıkıntı yok. Ama borsaya atabileceğiniz bu sene boyunca ayırdığınız para 50 bin liradır. Mesela bir düğün yaptınız, 50 bin liranız var kenarda. Bundan başka içeriye para atamayacaksınız. O zaman şöyle yapabilirsiniz. 50 bin lirayı 5 eşit parçaya bölersiniz.
Birinci ay 10 bin lirasını yatırırsınız, ikinci ay 10 bin lirasını yatırırsınız, üçüncü ay 10 bin lirasını yatırırsınız derken borsada 5 aylık oluşabilecek dalgalanmada ortalama bir değere sahip portföy oluşturabilirsiniz. Burada borsa yükselebilir, düşebilir. Sizin avantajınıza veya dezavantajınıza da olabilir ama en azından kenarda yedek akçeniz, her zaman içeri atabileceğiniz bir paranız olmuş olur. Herhalde 5 ay sonunda da buraya para aktarmaya devam edebilecek bir iş bulursunuz veya düzeye gelirsiniz diye de düşünüyorum. Tasarruf edip içeriye sürekli para aktarmak her zaman borsada daha hızlı kazanca ulaşmanın anahtarıdır. Bunu yaptığınız sürece daha hızlı bir şekilde zengin olabilirsiniz arkadaşlar. İçeriye ben 100 bin lira atayım, bir daha hiç para atmayayım, 10 yıl sonra zengin olur muyum? Olursun. Ama içeriye 100 bin atayım, her ayda 1000 lira atmaya devam edeyim, o zaman 5 yıl sonra zengin olursun. Borsanın anahtarı bu şekildedir ve bu şekilde çalışır. Kısa vade trade mi yoksa uzun vade yatırım mı? Şimdi bunun sorusunu aslında az önce teknik analiz ve temel analizde de verdik ama bunu açmamız gerekiyor. Kısa vade trade dediğimiz olay sizin sürekli ekran başında olmanızı gerektiren bir olaydır ve hangi parametreleri nasıl takip etmeniz gerektiğini, hangi indikatörlere, hangi osilatörlere bakmanız gerektiğini, hacmi nasıl izleyeceğinizi, piyasadaki hangi hisseye para girişi olduğunu bilmeniz gibi birçok sebepten etkilenebilecek bir analiz metodudur trade. Yani kısa vadeli işlem almak. O yüzden ben bu kısa vadeli işlem almayı siz profesyonel olmadığınız sürece önermiyorum. Ben bile kendim bu kadar scalp şeklinde, yani gün içi alsat şeklinde işlem almıyorum. Ben aldığım bir işlemi 2 gün 3 gün en azından tutuyorum. Ben de bir trader'ım ama scalp yapmıyorum. O kadar minimuma inmiyorum. Burada trader olabilirsiniz ama trader olmak dediğim gibi ekran başında ciddi vakit geçirmenizi ve profesyonel olmanızı gerektiriyor. Sizin başka hiçbir iş yapmıyor olmanız gerekiyor ve eğer trader olmak için de işinizi bırakacaksanız kenarda gerçekten sizi 3 sene 4 sene idare edecek paranız olması gerekiyor ki, çünkü gerçekten ciddi bir trader olmayı, ki başarabilecek misiniz bilmiyorum, öğrenmeniz 3 veya 4 sene sürecektir tecrübelerinizle birlikte. O yüzden burada yapmanız gereken şey öncelikle uzun vade yatırıma yönelip paranızın %90 veya 95'ini uzun vade yatırımda işletirken %5'iyle evet trade yapabilirsiniz. Burada kendinizi deneyebilirsiniz. Belki başarılı da olursunuz ama bütün paranızla asla ama asla böyle bir şeyi ben istemem yapmanızı, ama tabii ki bu sizin kararınız. Yani yapılmasını doğru bulmuyorum. %95'i spotta, yani uzun vade yatırım olursa %95'lik paranız belki %10, %20, %30 eriyebilir ama asla sıfıra inmez. Ama trade dediğimiz olayda alsat alsat yaparak birkaç kereden sonra paranızın tamamını kaybedebilir, hatta kurumlara borçlanabilirsiniz. Bu yüzden yapılması gereken bence paranın %90-95'i uzun vade yatırımdayken %5-10'uyla trade yapılabilir. Tabii ki profesyonelsiniz, bu şekilde işlem yapabilirsiniz. Ama bazı arkadaşlar var, ben işimi bırakacağım, teknik analiz eğitimi alacağım, profesyonel trader olacağım, artık borsadan para kazanacağım. Tabii ki olur ama öyle bir günde olmaz. 4 senede olur ve olacağı kesin değildir. Ama senin yaptığın iş, çalıştığında kazandığın para, bu kesin. O yüzden işini bitirmeden, yani işinden ayrılmadan önce bunu öğren. Önce eğitimini al. Kendini 3 sene 4 sene dene. 4 sene sonra baktın gerçekten profesyonel bir trader olabildin. O zaman tamam dersin ya, benden oldu, işimi bırakıyorum ve artık trade'de hayatıma devam edeceğim. O zaman mümkün olur. Bu yüzden bence uzun vade yatırım yanında ufak da az olsa, yani ufak bir miktarda olsa risk iştahımızı kesecek şekilde trade yapılabilir. Yatırım disiplini geliştirme ve psikolojiyi yönetme. Burası önemli.
Neden önemli? Çünkü siz eğer yatırım disiplininizi geliştiremezseniz, her ay içeriye para aktarmaya devam edip sürekli aynı hisselerden ortalama düşürüp aynı portföyü yapmaya devam edemezseniz eğer, bu trade disiplininden şaştığınızı gösterir. Veya siz gittiniz Aselsan hissesini tercih ettiniz ve her ay düzenli olarak Aselsan yatırım yapıyorsunuz. Ama size bir arkadaşınız dedi ki ya git Türk Hava Yolları al. Siz devam ettiğiniz disiplinden şaşıp Aselsan'ınızı satıp Türk Hava Yolları aldığınız zaman eğer Aselsan yükselmeye başlarsa bu sefer Türk Hava Yolları'nı geri satıp Aselsan almak isteyeceksiniz. Aselsan'ınızı baktınız gidiyor. Ondan sonra Türk Hava Yolları gidiyor bu sefer. Bu sefer Aselsan'ı satıp tekrar Türk Hava Yolları alacaksınız. O yüzden planınız baştan belli olsun. Ben 100 bin liram olana kadar Aselsan alacağım. Şu an içeride 20 bin liram var. O yüzden sürekli içeri geldiğinde Aselsan almaya devam edeceğim. Trade disiplini budur. Psikolojiyi yönetme konusu da sizin dışarıdan etkilenmeden planınıza sadık kalmaktır. Borsada batmanın mümkün olmadığını bilmeniz gerekiyor. Ama doğru hisseleri seçerek. Sizin BIST 50'den, BIST 100'den hazırladığınız bir portföy, bir tane riskli hisse, BIST 100 dışı bir hisse koyarak yanına oluşturduğunuz bir portföy, uzun vadede size para kaybettirmesi çok düşük bir ihtimal olan bir portföy. Bu yüzden yapılması gereken şey sakin bir şekilde portföyü oluşturup sonra bu portföye düzenli bir şekilde yatırım yapmak, etraftan etkilenmemek ve kesinlikle geri çekilmeler olsa dahi ben alsat yapayım, bak şurada satsaydım buradan alsaydım, işte bak şöyle para kazanırdım gibi düşüncelerden etkilenmemek. Profesyonel değilseniz, kendinizden emin değilseniz bu işe trade olarak bulaşmayın. Yatırımınızı yapın, sakin bir şekilde piyasayı izleyin, sürekli içeriye yatırım yapmaya devam edin ve güvendiğiniz şirketlerden oluşturan bir portföy oluşturun. Bu hisse 5 katına gidecekmiş, bu hisse 10 katına gidecekmiş diyenlerin hisselerini bırakın. Gidin uzun vade Türk Hava Yolları toplayın. En azından Türk Hava Yolları'nın batmayacağını bildiğimiz, yani çok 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 büyük bir şey olması lazım Türk Hava Yolları'nın batması için ki emin olun Türk Hava Yolları batarsa borsada geri kalan bütün hisseler batar. O yüzden bu gibi durumlarda yapılması gereken tek şey borsanın güvenli şirketlerinden düzgün bir portföy oluşturmak, sağdan soldan gelen duyumlara kulak asmamak ve yok işte 10 kat gidecekmiş, 20 kat gidecekmiş denen hisselere bütün paramızla girmemek. Evet, bir miktar tabii ki alabilirsiniz ama bu çok düşük bir miktar olmalı ki yarın öbür gün eğer bu beklenti tersine çıkarsa sizin ana paranız, bütün bir portföyünüz bu durumdan etkilenmesin arkadaşlar. Önemli olan dışarıya karşı kulağınızı kapatmak, portföyünüzü kendiniz hazırlamanız ve aldığınız her hisseyi araştırmak. Arçelik mi alıyorsun? Araştır. Ne yapıyor bu şirket? Nasıl para kazanıyor? Şu an para kazanmaya devam edebiliyor mu? Ülkede ekonomik kriz var. İnsanlar beyaz eşya alıyor mu? Arçelik beyaz eşya mı üretiyor sadece? Arçelik başka neler üretiyor? Bunların hepsini araştır. Arçelik'in son bilançosunu araştır. Borcu var mı? Para kazanmış mı? Kredisi var mı? Nasıl ödeyecek? Dövizle kredisi var mı? Yurt dışından talebi var mı? Bunları araştırın. Bunları araştırdıktan sonra hissenize eğer istiyorsanız portföyünüze Arçelik'i ekleyebilirsiniz tabii ki. Ama dediğim gibi yapmanız gereken tek şey kendi portföyünüzü kendiniz oluşturup dışarıya karşı kulağınızı tamamen kapamanız olmalı arkadaşlar. Akıllı para nedir? Nasıl takip edilir? Arkadaşlar akıllı para dediğimiz şey aslında dünyada dolaşan bir paranın olduğuna inanılır ve bu para sürekli olarak yükselecek piyasaya, yani doğru enstrümana yatırım yaptığı söylenir.
Akıllı parayı takip etmek de buradan geçer. Mesela şu an ülkemizde bir enflasyon krizi var. Yani siz bankaya, özellikle bizim faizlerimiz bankada düşük olduğu için paranızı bankaya yani faize yatırırsanız enflasyon karşısında paranız değer kaybediyor. Bu yüzden paranızı bankaya yatırmayı tercih etmiyorsunuz. Dövize yatırmayı tercih ediyorsunuz. Yabancı para birimine çevirmeyi tercih ediyorsunuz. Çünkü döviz enflasyonun gerisinde kalmamaya çalışıyor. Şu anda da tam olarak enflasyon gerisinde kalabilmiş değil. Ya da gidiyorsunuz gayrimenkul satın alıyorsunuz. Çünkü gayrimenkul enflasyonun gerisinde kalmıyor. Veya araba satın alıyorsunuz. Aynı şekilde şu an ülkemiz için bunlar geçerli. Dünyada da aynı şey geçerli. Amerika'da enflasyon %9 iken sen paranı yıllık %9 arttıramazsan paran değer kaybetmiş oluyor. O yüzden paranı enflasyona karşı koruman gerekiyor. Bir Amerikalı vatandaş da bunu düşünerek yatırımlarını yapıyor. Akıllı parayı takip etmek bu. Sen şu an nereye yatırım yapıp paranın değerini kaybettirmezsen oraya yatırım yapıyorsun. Örnek veriyorum, şu an dünyada dediğim gibi bir enflasyon krizi vardı. İnsanlar parasını enflasyon krizinde genellikle altına yatırmayı tercih eder. Ama Amerika'da beklentiler, yani enflasyon krizinin yaşanmayacağı, artık bu tehlikenin geçtiğini gösterdiği için insanlar parayı tekrar dolaşıma alacağından, banka faizleri düşeceğinden parayı faizden ve altın gibi güvenli araçlardan çekip daha riskli olan borsaya sokmaya çalışacaklar. Bu aslında piyasanın yönünü okumaktan geçiyor. Piyasanın yönünü okumanız için de sizin finansal okuryazarlık bilmeniz gerekiyor. Bunun için daha erken, sadece bir giriş yapmak açısından söylüyorum. Akıllı parayı takip etmeyi ilerleyen videolarda size ben nasıl takip edebileceğinizi anlatacağım tabii ki. Bu sadece güzel bir giriş olsun diye, ileride neleri anlatacağımı bilin diye yaptığım bir açıklama oldu size bu konuda. O yüzden şimdilik bu konuyu geçiyorum. Evet, son olarak ne dedik? Artık hisse almaya başlamamız lazım. Ve videolarda, yani 3-4 videodur ben yenilenebilir enerji diyorum. Ve kendime yenilenebilir enerjilere yatırım yapıyorum. Sürekli topladığım bir hisse var. Ama tabii ki bunu söylemem burada yatırım tavsiyesi niteliğinde olacağından söylemiyorum. O yüzden size yine geçen hafta yaptığım gibi internetten nasıl yenilenebilir enerji şirketlerine bakabileceğinizi göstereceğim. Şimdi başladık. Şimdi arkadaşlar öncelikle Google'a borsada işlem gören yenilenebilir enerji şirketleri yazıyoruz ve Enter'a tıklıyoruz. Çıktı burada zaten. Burada şu an ben telefona bakıyorum ama burada görüyorsunuz ekranda, yan tarafa koyacağım bunu. Zorlu Enerji, Enerjisa, Smart Güneş Teknolojileri, Alfa Solar, Aydem, Ak Enerji, Akfen Yenilenebilir Enerji, daha devam ediyor. Smart Güneş, bunun gibi birçok hisse var. Başka neler varmış örnek veriyorum bakalım. Borsa İstanbul'da takip edilebilecek 21 yeşil hisse. Yani bunlar yenilenebilir enerji. Giriyoruz tekrar buraya. Bakalım açılacak mı? Açıldı. Ne varmış? Bunu reddedelim. Başka hangi şirketler varmış? Yine Ak Enerji, Akfen alfabetik gidiyor. Aksen, Aksu Enerji, Alfa Solar, Aydem Yenilenebilir Enerji, Ayan Enerji, Biotrend Enerji. Şimdi bu nedir? Bakın burada ufak ufak açıklamalar da yapmışlar zaten işte. Biotrend Enerji neymiş? Doğanlar Holding iştiraki Biotrend Enerji bünyesinde Doğan Holding'tir bakın. Doğanlar Holding, ikisini karıştırmayın. 11 entegre atık yönetimi ve biyokütle vesaire vesaire anlatıyor. Şimdi burada kendinize uygun olan, doğru bir yatırım olduğunu düşündüğünü, gelecek vaat ettiğinizi düşündüğünüz şirketi inceleyin. İnceledikten sonra bir liste yapın. Örnek veriyorum siz buradan, bu ekran kaydını da donduralım artık yeter. Örnek veriyorum siz buradan işte Ayan Enerji'yi seçtiniz. Ayan Enerji'yi araştırın. Borcu var mı? Zararda mı? Bir girin Google'a yazın. İlk bölümde ne dedim ben size? Siz artık yatırım bir aracı kurumdan veya bankadan hesap açtığınız zaman sizin bir yatırım danışmanınız var. Yatırım danışmanınızı arayın, deyin ki ben yenilenebilir enerji şirketlerini inceledim. 21 tane 25 tane neyse buldum. 5 tanesini seçtim. Şu 5'i. Ben bu 5'ini almak istiyorum. Siz bir bakar mısınız? Temel olarak alıma uygun mu? Ucuz mu? Pahalı mı? Zararda mı? Karda mı? Bilançosu nasıl gelmiş? İyi mi? Kötü mü? Bunu bana söyleyin diyeceksiniz adama ya da kadına, kimse yatırım danışmanınız. Bu size bu konuda yardımcı olacaktır. Olmadı mı? Kendiniz araştırmaya devam ediyorsunuz. Şirketi arayın. Yatırımcı ilişkileri diye her şirketin, borsada işlem gören her şirketin vardır. Türk Hava Yolları'na yatırım yapmak istiyorsunuz. Arayın. Türk Hava Yolları yatırım ilişkileri yazın Google'a. Çıkan numarayı arayın. Deyin ki ben Türk Hava Yolları'na yatırım yapmak istiyorum. Sizce bu şirkete yatırım yapmalı mıyım? Gelecekteki planlarınız ne? Sorun. Bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu Borsa İstanbul ve burada işlem gören şirketler size yapmanızın imkanını veriyor. Siz bunu İsterseniz 100 lira, isterseniz 100 bin lira fark etmez. Bunu arayıp sorabiliyorsunuz. Bunu yapabiliyorsunuz. Bunun dışında kendiniz Biotrend'in borcu var mı diye Google'a yazarsanız yine size ufak da olsa bir makale mutlaka çıkacaktır. Bu en basic. Bakın hiçbir şey bilmiyoruz şu an. Her şeyi Google'a sorarak yapıyoruz ama bu şekilde yapabiliriz. Borsada işlem gören havacılık hisseleri yazarsanız aynı konuda yorum alabileceksiniz. Borsada işlem gören enerji şirketlerine baktık. İşte demir çelik şirketleri derseniz yine aynı şekilde yorum alacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde bunları kendiniz araştırmaya başlayabilirsiniz. Gidip bir temel analiz eğitimi alırsanız bu şirketleri yine Google'dan araştırıp kendiniz temel analizini yapabilirsiniz veya teknik analizini yapabilirsiniz. Bu da sizin bunu yapmanızı sağlayacak. Ben kendime buradan 5 tane şirket seçip, aslında bir tane seçtim ama sizin yerinizde olsam 5 tane şirket seçip buna uzun vade yatırım yapmaya başlardım. 100 lirası 100 lira, 500 lirası 500 lira, yatırım yaptığınız para miktarının hiçbir önemi yok. Ben bunu yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum. Sadece mantıklı düşünelim. Dünyada bir küresel ısınma var. Bütün dünya ülkeleri temiz enerjiye, yenilenebilir enerjiye, elektrik enerjisine geçmeye çalışıyor. Arabalar artık elektrikli üretiliyor. Yani bundan 5 sene 10 sene sonra yenilenebilir enerji şirketleri daha fazla talep görür hale gelecek. Siz de hemfikirseniz bu şirketlere yatırım yapmayı düşünebilirsiniz. Tabii bu konuda kendiniz karar verebilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sizden ricam, değinmediğimiz şeyler varsa, atladığımı düşündüğünüz konular varsa, ya hocam bakın bu basit bir konuydu ama siz buna değinmediniz, buna değinebilirsiniz dediğiniz şeyler varsa lütfen yorumlara yazın. Bütün yorumları okuyorum, onları not alıyorum ve bir sonraki videoda bunlara değinmeye, bunları da size açıklamaya çalışıyorum. Benim verdiğim hizmetler hakkında da bilgi almak isterseniz açıklama kısmında şirketimin sitesine gidip verdiğim hizmetleri inceleyebilirsiniz. Lütfen beni sosyal medya hesaplarından da takip edin. Oradan size bildirimler ve açıklamalarda bulunuyorum. Videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.